İyi akşamlar arkadaşlar. Borsada bir günü daha sonlandırdık. Finansal piyasalara hızlı bir bakış atalım. BIST yüz saatlik döviz sepeti bazlı grafikle başlıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz şurada en yüksek yaptık. Ondan sonra burası ayın on dokuz Şubat'tı. Birkaç gün yatay kaldık ve ondan sonra düşüş geldi. Ve şurası düşüş kanal direncimiz. Birazcık daha yaklaşalım. Bakın şurası düşüş kanal direncimiz. Dün en düşüğü yaptık şu bölgede. Ve bugün arkadaşlar artık yeni en düşük yapmıyoruz. Düşenin üstüne çıktık. iki yüz saatlik E M A ve iki yüz seksen D S yatay desteğinde tutunduk. Göstergelere bakalım. R S I'lar, bakın arkadaşlar R S I'larda hem on dört hem yirmi sekiz saatlik R S I'larda düşeni kırdık, yükseliyoruz. Ancak dikkat edin, elli seviyesini henüz geçemedik. Bu ne demek? Bunun anlamı şu, tedbirli olmak lazım arkadaşlar. Düşüş trendi gelir, bir yerde fiyat yatay harekete girer. Bu yatay hareket iki türlü biter. Ya aşağı doğru tekrar düşüşü yeniden başlatarak ya da yukarı doğru yükseliş başlatarak. Dolayısıyla burada ikisi de olabilir. Bu nedenle yarın kritik. Eğer iki yüz seksenin altına gidiyorsak şurada arkadaşlar iki yüz yetmiş sekiz D S'de stopumuzun bulunması gerekir. Peki devam edelim göstergelerle. Bakın stokastik slow bize diyor ki burası güzel bir geç alım yeriydi ve M A C D'ler de yönünü yukarı doğru çevirmiş ikisi de. M A C D hasta onaylı al tut var. M A C D'de de al sinyali gelmiş durumda. BIST otuza bakalım arkadaşlar. BIST otuz da benzeri durumda gördüğünüz gibi. Orada da düşüş vardı. Düşüş kanal direncimiz buradan geçiyor. iki yüz saatlik E M A burada ve yükseliş kanal desteğimizin saatlik grafikte kırıldığını söyleyebiliriz. Altına sarktık, iki yüz doksan beş D S'ye kadar geldik ve artık burada yeni en düşük yapmıyoruz. Yarın üç yüz D S'nin üstü olumlu güzel haber olacak. Niye? Demin söylediğim gibi düşüş trendi sonrası yatay hareket bandının üstüne çıkılmış olur. üç yüz D S'nin üstüne çıkarsak. Yok iki yüz doksan beşin altına inersek yatay hareketten aşağı yönlü çıkıldı demektir ki bu durumda iki yüz doksan desteği bizi bekleyecek. Yok yukarı doğru dönersek tabii ki o zaman bakın üç yüz on D S'ye doğru yükseleceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim beklentim BIST yüz için üç yüz otuz yedi D S hedef idi. BIST otuzda göstergelere bakalım. Bakın R S I'lar burada da benzeri durumda. Burada da düşeni kırdılar. Yönlerini yukarı doğru çevirdiler ama elli seviyesinin altındalar. Onun için çok temkinli olunması gerekir. Ve stokastik slow, bakın o da aşırı satım bölgesinden yukarı doğru çıktı, yükseliyor. Buraya geç alım noktası dedi ama ellinin üzerine hala bu da çıkmadı. Ve M A C D'ler bakın aynı BIST yüz gibi bunlar da yönlerini yukarı doğru çevirdi. Trigger'in üzerinde yükseliyorlar. Barlar da sıfırın üzerinde, bar boyları da uzuyor. Dolayısıyla yükselişin devam etmesi bekleniyor ama temkinli elden bırakmayacağız. Finansal piyasalarda stop loss olmazsa olmazdır. Dolar endeksi arkadaşlar, dolar endeksi gördüğünüz gibi sabahki analizde belirttiğimiz kanalın içinde, bu kanalın ortasından iki yüz saatlik E M A'sı geçiyor. Biz yukarı doğru gider aşağı döner demiştik ama o, e, şuradan döndüğü yarım bıraktığı düşüşü tamamladı. Ondan sonra sert bir yukarı doğru hareket yaptı dolar endeksi. Dolar endeksinde tabii bu yukarı doğru hareket doların kıymetlenmesi demek, kıymetli madenler için, kripto paralar için, borsalar için olumlu haber değil. Dolar endeksi yükseliyor. Öyleyse bakın euro dolar paritesi düşüyor. Belirlediğimiz bant içinde gördüğünüz gibi bir sıfır sekiz ile bir sıfır seksen altı aralığında yatay hareket ediyor. iki yüz saatlik E M A'sı da bunun hemen hemen ortalarında. Şu anda da bir sıfır sekiz desteğini yukarıdan test etmeye yaklaşmış durumda. Nasdaq kısaca bakalım. Arkadaşlar dolar endeksinin o hareketi Nasdaq'a bir yukarı hareket yaptırdı. Fakat ilerleyen, e, dakikalarda gördüğünüz gibi Nasdaq zayıflık ve şu mum yukarıdan açmasına rağmen bir ayısal muma döndü buradaki gevşemeyle. Bu ayısal mumun yeni en düşük yapmasını ve o şekilde kapatmasını bekliyorum Nasdaq'ta. Standard and Poor's da benzeri durumda. Burada da yeni en düşükle günü kapatmasını bekliyorum. Henüz hem Nasdaq hem Standard and Poor's'ta yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. All time high yani A T H'ın üstündeler.
Burada bir düzeltme çok uzak değil. Bunu daha önceki analizlerde paylaştım gerekçeleriyle beraber. Burada da bir düzeltme gelebilir. Stop loss seviyelerimizi işaretledim. Nasdaq'ta da Standard and Poor's'ta da bakın Standard and Poor's'ta dört bin dokuz yüz kırk kısa vadeci yatırımcı için, dört bin sekiz yüz kırk orta uzun vadeci yatırımcı için stop loss seviyesi. Altın gümüş rasyosuna bakalım. Arkadaşlar altın gümüş rasyosu yükseliyordu ve bugün gördüğünüz gibi şöyle bir karışık hareket ve bir yatay hareket artık izlenimi veriyor. doksan doksan iki ile seksen dokuz doksan altı aralığında yükselişi, şu bölgedeki yükselişi sonlandırdı. Şurada yatay hareket etmeye başladı. Bu yatay harekette tabii ki kıymetli madenleri etkiliyor. Ama şu anda yön gene yukarı, bakın arkadaşlar. doksan doksan ikinin üzerine çıkarsa gene olumsuzluk büyür bu tarafta. Bakın ons altında arkadaşlar bugün beklediğimizin tersine sert bir yukarı hareket gördük. iki bin elli dolara kadar geldi. Halbuki sabahleyin analizde bahsetmiştim şu bölge güçlü direnç diye. Bu söylentimi yanlış çıkardı. Burada tutunmasını bekliyordum. Buranın kırılmasını beklemiyordum. Şu anda yönünü aşağı doğru çevirdi. Bizi yanlış çıkardıktan sonra şu bölgede arkadaşlar bakın şu şekilde hafif yukarı eğilimle yükselişe devam ediyor. Burada gevşemenin devam etmesi ve iki bin yirmi beş dolardan geçen şu kanalın desteğine doğru gelmesini bekleriz. Tabii ki dolar endeksi yukarıya doğru harekete devam ettiği sürece. Arkadaşlar ons gümüşe bakalım. Ons gümüş altın gümüş rasyosunun yataya girmesini fırsat bildi. Ve bakın bugün başarısız dip yapıp yönünü yukarı doğru çevirdi. Gün içinde iki yüz saatlik E M A'nın üstüne çıkarak düşenini test etti arkadaşlar. Fakat yeniden iki yüz saatlik E M A'nın şu anda altında. O da yön arıyor. Altın gümüş rasyosu ve dolar endeksindeki hareketlerin tutarsızlığı burada da tutarsız hareketlere neden oluyor. Altın S bir Ons altındaki yukarı doğru hareketi fırsat bildi. Kendisinin zaten eder fiyatı yirmi iki lira, yirmi üç buçuk liralardaydı ve gördüğünüz gibi bugün yukarı bir hareketle kapattı. yirmi üç seksen yediyi gördü. En yükseğe çok yakın yirmi üç seksen beşten kapattı. Şu anda altın espri işlem görmüyor. Ons altın düşüyor. Yarın açtığı zaman bunun da düşüp beklediğimiz harekete, beklediğimiz seviyeye doğru gevşemeye başlaması lazım. Evet arkadaşlar, totallere bakalım. Totallerde sabahleyin baktığımız yere göre gene para girişi devam ediyor. Gün içinde bundan daha yüksek seviyeler görüldü ve baktığımız zaman arkadaşlar her üç kulvarda da para girişi var. Son durum on dokuz elli dokuz itibariyle Ethereum'da bir gevşeme, birazcık daralma dikkat çekiyor. Bitcoin'de ve altcoin'lerde giriş devam ediyor. Ve Bitcoin'e bakalım arkadaşlar, altmış dört bin dolar seviyesindeki direncini test etmişti ve ondan sonra bakın yatay kaldı, tepeler daha aşağıda oluşmaya başladı. Buna artık bir başarısız tepe diyebiliriz. Burada elli üç bine doğru bir gevşeme beni şaşırtmayacaktır arkadaşlar. Göstergelere bakalım. Bakın R S I'lar gördüğünüz gibi onlar da daha aşağıda tepe yapıyorlar. Aşırı alım bölgesinin altına doğru, alt tarafına doğru yaklaştılar. M A C D'ler arkadaşlar bakın M A C D aslında sat geldi. Barlar kısaldı, iyicene sıfıra düştü. M A C D de triggerine doğru döndü ve stokastik slow aşırı alım bölgesinin altına inmek üzere. Dolayısıyla arkadaşlar kaçınılmaz bir şekilde Bitcoin'de düzeltme adım adım yaklaşıyor. Burada kısa vadeci yatırımcı için stop loss altmış bir bin beş yüz demiştik. Orta uzun vadeci yatırımcı elli sekiz yedi yüz elli altmış bin arasında bir yere stop loss'unu koyabilir arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. Ethereum'da üç bin beş yüz elli dolar seviyesindeki direncini test etti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bugün gevşiyor. Şöyle yapalım, bakın R S I'lar aynı Bitcoin gibi. Onlar da gevşiyorlar arkadaşlar. Ve stokastik slow aşırı alım bölgesinin altına doğru kayıyor. Ve arkadaşlar M A C D'ler bakın M A C D hasta sat var. Barlar kısaldı, sıfıra indi. M A C D triggerine doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla Ethereum'da da arkadaşlar bir düzeltme. Düzeltmenin ayak sesleri geliyor. Burada da kısa vadeci yatırımcı için üç bin üç yüz elli üç bin dört yüz stop loss.
Ve orta uzun vadeci yatırımcı için stop loss üç bin yüz yetmiş olabilir. Burada da düzeltmenin üç bin yüz seviyesine kadar devam edebileceğini değerlendiriyorum. Ve şimdi de artık yavaş yavaş olay arkadaşlar altcoin'ler tarafına doğru dönmeye başlamalıdır. Niye? Çünkü artık Bitcoin'de bakın çıkan paranın altmış dokuz bin zirvesinden sonra düşüşte çıkan paranın yüzde doksan ikisi girdi. Ethereum'da yüzde altmış ikisi girdi. Altcoin'lerde ise yüzde kırk bile girmedi. Dolayısıyla artık yavaş yavaş altcoin'lere doğru hareketin yayılmaya başlaması lazım. Yalnız şurasını vurgulamak isterim. Arkadaşlar on bine yakın altcoin var. Bunların yüzde doksan sekizi, yüzde doksan dokuzu çöp. Doğru altcoin'i seçmek çok önemli. Sosyal medyadan her duyduğunuza para yatırmayın. WikiRating'de temel analiz yapan, yani altcoin'leri white paper değerlendirmesini yapan siteler var. O siteleri lütfen kullanın. Arkadaşlar yayınımı beğeniyorsanız beğenin. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu size videoları daha erken izleme fırsatı verir. Bol kazançlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.